Ben cazı çok öngörülemez bir müzik olarak tanımlayabilirim ve o kendine öyle birilerini çekiyor ki hiçbir zaman tahmin edemediğin insanlar bu müziğin dinleyicisi oluyorlar. Bence caz uluslararası küresel bir kavramdır. Ya bu müziğe duyduğun ilk andan hemen bağlanırsın ya da gitgide aşık olursun. Bu oldukça bireysel bir süreçtir. Benim için bu bir anda değil, yavaş yavaş oldu. Bu müziğe ilk başta pek tatlı görünmeyen ancak yaşlandıkça tam değerini anladığınız lezzetli bir pasta gibi yaklaşmanız gerekir. İnsanların caza tutulma sebepleri de birbirinden farklılar. İlla ki bir geçmişleri vardır. Caz tutkunlarının çoğu müzikten anlayan insanlardır. Caz birçok şeyin bir kelimede canlandığı, anlam kazandığı kavram. Alışılmadık tonlama tekniklerini, dinmeyen ritim ve yoğun duygusallığı içeren bu müzik türü ilk dinlediğiniz andan itibaren ona aşık olacağınız her şeye sahiptir. Ben caza hemen aşık olanlardanım. Bazıları caza gelmek için belli bir dönemden geçmeleri lazım. Çünkü bu felsefi bir müziktir. Onu anlamak için olgunlaşman gerek. Cazı dinlerken farkında olmadan bazı şeyleri düşünmeye, müziği kendi kafanda yorumlamaya başlıyorsun. İnsanlar hayatlarının belli bir noktasından sonra mutlaka caza geliyorlar diye düşünüyorum. Cazın tarihi yirminci yüzyılın başında Amerika Birleşik Devletleri'nde New Orleans'da başladı. Amerikalılar ritim ve melodinin alışılmadık kombinasyonunu o kadar beğendiler ki diğer eyaletlerde de hızla benimsendi. Caz gelişmeye ve müzisyenlere yeni yönler yaratma konusunda ilham vermeye başladı.
Oh, woman, don't treat me so mean, you're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you said so, I then I have to pack my things and go. Yeah.
Там было много и светской музыки, и, и классики, то есть это и
İlk başlarda cazın içinden laik müziğin, klasik müziğin ve Karayip melodilerini duyabilirdik. Daha sonra bunların arasına pek çok şey karıştı ve caz bir eritme potası gibi yakışan her türlü melodiyi içine çekiyordu. Karışımında da çok güzel yeni müzik türü ortaya çıkmıştı. Modern cazdan R and B, hip hop ve rap gibi müzik türlerinin melodilerini, ritimlerini bulmak mümkündür. İyi bir müzisyen onları ayıklayabiliyor. Mesela caz müzisyenlerinden biri rap'i seviyordu. Onun ritmini, melodisini, parçalanmış metnini cazın müzik formuna kattı ve o artık orada yaşıyor. O yüzden caz harika bir uyarlanabilir müziktir.
в виде музыки, в, в произведении, все, он живет там. Поэтому джаз — это как бы такая великая адаптационная музыка.
Джаз – это не просто готовый набор нот.
Caz sadece hazır notalardan ibaret değil. İki caz müzisyeninin seslendirdiği aynı parça asla aynı sese sahip olmayacaktır. Buradaki sanatçıların yaratıcılığı neredeyse sınırsızdır. Doğaçlama da bu müzik türünün ana ayırt edici özelliğidir.
Джаз — это музыка э, не только импровизации, но по импровизации
Caz doğaçlama müziği değildir. Evet, katı kuralları yoktur ve bir kere duyduğunuz caz parçası bir öncekisinden farklı olacaktır elbet. Çünkü başka sefer aynı parçayı müzisyen içine yeni bir şeyler katarak çalabilir. Cazın notalarla çalındığı dönem çok kısa ömürlü oldu. Bu başkalarının görüşlerine odaklanmadan ne dinleyeceğinizi seçebildiğiniz özgürlüğün müziğidir. Kendi fikrinizin müziğidir. Beğenirsiniz ve dinlersiniz.
ориентации на мнение других. Это тебе нравится, ты это слушаешь.
Caz müziği genellikle kendiliğinden yaratılır. Pek çok eser cazcıların seyirci önünde performansları sırasında sahnede doğuyor. Bununla birlikte yalnızca deneyimli, hatta benzersiz bir müzisyenin böyle bir görevle verimli bir şekilde baş edebileceğini belirtmekte fayda var.
So he will find himself with no show, but to play the note you know. Anyone of us, then we should care.
Caz kulağa ne kadar kaba gelse de zorlu bir özgürlüktür. Çünkü kendine has yasaları ve armoni vardır. Tıpkı matematikte olduğu gibi ve tüm bunları geliştirdiğinizde müziği sahnede yeniden yorumlamış olursunuz. Bu bir nevi risktir. Fakat müzisyenler asıl güzelliğin bu olduğunu söylüyorlar.
Cha-cha-cha.
Джаз — это такая пугающая музыка. То есть
Daha önce onunla tanışmamış insana caz çok ürkütücü bir müzik gibi gelebilir. Alışılması gerekiyor çünkü. Senfonik müziğin hayranları için caz, müziğin düşük bir türü olarak kabul edilir. Pop ya da tekno dinleyenler için ise bu müzik çok zor, karmaşık gelir.
это, ну, как бы слишком сложно, это не музыка. Есть такое понятие э, собака в джазе.
Cazda köpek diye bir kavram var. Bu free jazz çok asi, kırıcı bir türdür. Herkes onu anlamaz. Ama ben bu tür müziğin hayranıyım. Müzisyenlerin free jazz'da doğaçlama yapması gerçekten hoşuma gidiyor. Ancak bu zamanla gelen bir şeydir.
В фри-джазе. Но это приходится уже со временем.
Alexey Glazyrin, Almatı'da profesyonel bir caz kulübünün kurucusudur. Bu eşsiz kulüp neredeyse her gün Kazakistan'ın tüm cazcılarını ve farklı şehir ve ülkelerden gelen müzisyenleri bir araya getiriyor. Ülkenin bu oldukça genç müzik türü için çok iyi bir temeli ve zengin geçmişi vardır.
шестидесятые годы прошлого века
Geçen yüzyılın altmışlı yıllarında Duke Ellington'un büyük grubu ülkedeki buzların erimesinin ardından Sovyetler Birliği'ni gezdikten sonra parti cazın olması gerektiğine karar vermiştir.
решила, что джаз должен быть. И тогда появились первые джаз-клубы. Э, они появились тогда, первый был в Москве «Синяя птица».
Ve ardından ilk caz kulüpleri ortaya çıkmaya başlamıştır. İlki Moskova'da kurulan Sinyaya Ptitsa Caz Kulübü'dür. Moskova'da açıldıktan sonra bir milyondan fazla insanın yaşadığı büyük şehirlerde de açılmaya başlamıştır. Örneğin Sverdlovsk ve Almatı gibi şehirlerde kendi caz kulüpleri vardı.
Собственно говоря, родился в Казахстане, приезжали музыканты из России, очень много из Грузии и Узбекистана.
Алматы э, имеет такой большой э, фундамент джазовый, поэтому здесь до сих пор там десятки.
Almatı'nın harika bir caz altyapısı var. Zamanında buraya Rusya, Gürcistan ve Özbekistan'ın en iyi cazcıları gelir, türlü yarışmalar yaparmış. Burada hala cazı, müziği ve deneyi seven onlarca müzisyen vardır. Kazak cazı güçlü bir geleneğe ve bu müziği bilen oldukça fazla sayıda dinleyiciye sahiptir ve kendileri için daha iyi keşfetme, repertuarlarını genişletme fırsatı buluyorlar. Ve bugün Kazakistan'la Rusya arasında gerçekleşen kültürel alışveriş, Kazak caz performansı ekolüyle Rus geleneğinin yeni bir kaynaşmasını sağlıyor.
Сплав э, традиции казахстанской школы джазового исполнительства и российской школы.
Burada caz kulübünde yeni orijinal programlarınızı sunabilir, yaratıcı işbirlikleri oluşturmak için ilham alabilir ve ortaklar bulabilirsiniz.
Каждый джаз-клуб это, с одной стороны, совершенно такой
Her caz kulübü bir yandan çok tipik, diğer yandan tamamen benzersizdir. Tipik caz müzisyenlerinin evidir. Burası kendinizi iyi hissettiğinizde de kötü hissettiğinizde de gelebileceğiniz özgür bir yerdir. Her gün caz dinleyebileceğiniz bir yer. Basit ve karmaşık değildir.
вот, вот просто и незамысловато.
Джазовая музыка – это музыка про импровизацию.
Caz müziği doğaçlama ve özgürlükle ilgilidir. Her şeye açık olmanız ve yeni şeylerden korkmamanız, her zaman bir şeyler denemeniz gerekiyor ve kendinize ruhunuzun farklı köşelerini açmaya çalışmaktan korkmamalısınız.
Я не знаю, насколько долго джаз будет жить. То есть, э, мне Казалось, по молодости,
Cazın ne kadar yaşayacağını bilmiyorum. Gençken bana bu müzik sonsuzmuş gibi geliyordu. Ancak opera sanatının büyük ölçüde müze türü haline gelmesi ve modern operanın tirajının bu kadar sınırlı olması gibi cazın da seyircisini kaybetmesi oldukça muhtemeldir. Ancak şimdilik bu kültürlü bir insanın, düşünen bir insanın ana akımıdır. Bana öyle geliyor ki caz her konuda kendi görüşü ve düşüncesi olan insanlar tarafından dinleniyor.
собственный взгляд и собственное мнение относительно любых вещей.
Важно, наверное, чтобы эта музыка внезапно.
Bu müziğin bir insanın hayatında birdenbire ortaya çıkması ve on üç yaşındaki bir genci bile kendine çekebilmesi muhtemelen önemlidir. Müzisyen ailelerde caz sıklıkla dinleniyordur. Benim hayatımda ise kimse caz dinlemedi. Filarmonide birkaç konsere gitmiştim ve bu müziğin nelerden oluştuğuyla ilgilenmeye başladım. Zamanla tam manasıyla caz tutkunu oldum. Anlayacağınız ben caza kendim geldim.
Джаз сам.
Cazın kendisi çok uluslu bir yön olarak konumlanıyor ama bana öyle geliyor ki her bölge caz kavramına kendi parçasından bir parça katıyor.
Мне кажется, то, что джаз — это
Bence caz müzisyenler arasında uluslararası bir iletişim dili gibidir ve insanlar tarafından ayırt ediliyor. Bizim için bunlar mesela Almatı'da doğanlar farklı şehirlerden veya dünyanın her yerinden Almatı'ya gelenler olarak ayrılabilir ve bu da onların müziklerini çok özgün kılıyor. Onlar birleşerek yeni bir tür Almatı cazını yapabilirler.
алматинским джазом.
Где бы ни звучал джаз, понятно, что родился.
Caz nerede duyulursa duyulsun, Amerika'da doğup dünyanın her yerine yayılmış olsa da ona tutulmuş insanlar hayatlarının geri kalanında kendilerini geri dönülmez bir şekilde caza adıyorlar.
It's wonderful, it's marvelous. You should care for me. So holy nice, amorous. Oh, it's wonderful, it's marvelous that you should care for me.